Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber bir ay sonra tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber C# Form derslerimize devam edeceğiz. Hatta bir giriş uygulaması tasarlayacağız arkadaşlar. Login uygulaması tasarlayacağız. Ondan önce size şöyle bahsetmek istediğim bazı şeyler var. Bir ayda video atmıyorum. Onun için lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani umarım video atmaya devam ederim. Her zaman videomuza geçelim. Buradan arkadaşlar sizden istediğim şey Windows Form App diyorsunuz veya siz de muhtemelen ilk kez editör indiriyorsunuz. Add Language, Add Platforms ve Add Project Types gelecektir büyük ihtimal. Add Language'den C#, Add Platforms'tan ise Windows, Add Project Types'tan ise arkadaşlar Desktop'ı seçeceksiniz. Buradan Windows Form Apps .NET Framework seçeceğiz arkadaşlar. Bu Windows Form App daha çok .NET için kullanılıyor. .NET'te .NET Framework'ın farkını yani bilmenize şu anlık gerek yok. O yüzden bir dakika, yanlış bir şey tıkladım. Tekrar desktop'u seçiyorum. Burada Windows Form App .NET Framework diyorum. Buradan arkadaşlar lesson şöyle diyelim. Bu bizim kaçıncı dersimiz? Neyse. First lesson diyelim arkadaşlar. First lesson project dedim. .NET Framework 4.7.2 ile çalışacağım arkadaşlar ben. Solution name'imiz de böyle olsun. Create diyorum. Gördüğünüz gibi bana böyle bir tane form alanı gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane form alanı var. Ben bu form alanına bakın çalıştığım zaman bana ne geliyor arkadaşlar? Start diyelim sizlerle beraber. Bir çalıştıralım bakalım. Bana uygulamamı ne veriyor bana? Bakın. Bana uygulama form birimi verdi arkadaşlar bu şekilde. Form 1 gördüğünüz gibi. Elimde bir form var. İşte daha doğrusu form 1 var. Beraber ne yapalım? Bir hesap makinesi yapalım örneğin. Uygulamamız ismi hesap makinesi olsun. Şimdi benim kullanıcım, hatta hesap makinemizi birazcık daha böyle küçültelim ki hesap makinesi zaten böyle olur arkadaşlar. Daha küçük olur böyle hesap makinesi diyelim. Şimdi ben basit bir hesap makinesi tasarlayacağım ve size iyi şeyler anlatmak istiyorum. Mesela text box diyelim. Text box. Text box'lar şey bir şey değil tabii ki de yazılımda çok basit bir şey gibi dursa da aslında yani Windows Form'da uygulamaları öğrenirken çok önemli bence.
Fontunu şöyle değiştirebiliriz. Örneğin kalın yapalım. Yahi 14 punto büyüklüğünde. Şuraya bir tane label ekledim arkadaşlar. Label'lar arkadaşlar biliyorsunuz ki text yazabiliyoruz. Örneğin sayı 1. Tabii ki de biz bunu basit bir hesap makinesi olarak yapmayacağız. Yani try-catch yapısını, yani hata yönetimi yapısını kullanalım diyorum ben şu anda. Yani umarım sizin için de uyuyordur böyle. Sayı 1 dedim örneğin. Şunu kontrol Z dedim. Kontrol kontrol sayı 2 properties sayı 2 dedim. Gördüğünüz gibi. Sonra bunun gelelim ve şimdi arkadaşlar ben bunu büyütmek istemiyorum. Burada bir tane büyütme yeri var ya. Ben bunu yapmak istemiyorum. Bunu yapmak için ne yapmam lazım arkadaşlar? Tabii ki de this, yani bu this arkadaşlar üzerinde çalışmış olduğum formu gösterir. This nokta maximize both. Bu bir bakalım mesela bunun yapısına. Bu bir nasıl bir şeymiş? Bu boolean. False dedim. Yani başlangıçta otomatik form yüklendiği zaman bu maximize büyütme şeyi gelmeyecektir arkadaşlar. Şimdi bir tane buton ekleyelim. Buton tıklama olayını yapacağız. Buton. Şuraya da hata mesajını yazdırabiliriz arkadaşlar. Label dedim. Örneğin yanlış, mesela örneğin şöyle yapabilirsiniz. Örneğin C Sharp'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela siz sayı 1'e 1 yazdınız. Sayı 2'ye 3 yazdınız. 1 bölü 3 bazen program bunu hata olarak yapabilir. Hata olduğunda program durması yerine bir try-catch yapısını kullandığımızda hata mesajını yazsın buraya. Hatta şuraya hata mesajı diyelim. Mesajı şu anlık böyle kalsın sadece. Bunun name'ini, yani arka plan ismini lbl exception message olarak değiştirelim. Lbl exception message. Bu böyle kalabilir bence. Şunu da şöyle yapalım. Bu butonu arka plan ismini btn save veya btn hesapla diyebiliriz. Btn hesapla. Text'ine, default text'ine şöyle bir toplam dedim. Toplam dedim. Kalın Yahi 14 punto büyüklüğünde. Toplamda buraya girdim olsun. Şimdi bunu öyle yapalım. Txt count 1 dedim. Txt count 1, txt count 2. Burada da arkadaşlar bu neydi arkadaşlar? Tabii ki de camel case yapısını kullandım burada. Siz isterseniz başka yapıları da kullanabilirsiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar try catch yapısını da bir tekrar etmiş oluruz ayrıca. Sayı 1, sayı 2 toplama bastığım zaman ne olacak? Şimdi öncelikle şurada bir değişken belirleyebiliriz. Integer count 1 dedim. Count 1 eşittir txt count 1 nokta text. Tabii ki de burada hata verecektir. Çünkü integer bir şeyi, daha doğrusu string'i ben integer'a çeviremeyeceğimden dolayı burada iki tane şey yapabilirsiniz aslında. Convert nokta to int 32 diyebilirsiniz. Ya bu 32 bit moda çevirebilirsiniz veyahut daha kolay bir yöntem var. Gerçi ikisi de aynı ama int nokta parse diyebilirsiniz. Int nokta parse. Bunun çok değişik bir özelliği yok yani. Convert nokta convert sınıfının to int 32 metoduyla çok bir ayrı bir yanı yok. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Yani daha sonra uygulamada yok. Int integer türünde integer count 2 eşittir int nokta parse int nokta parse txt count 2.text diyorum arkadaşlar. Şimdi bir de integer bunun toplamı var. Toplam eşittir. Şimdi bu toplamı yapmak için şöyle bir şey yapalım. Try catch catch catch, pardon, özür dilerim. Try catch dedim arkadaşlar. Try catch. Şimdi integer toplam şöyle tam toplam şu anlık 0 olsun. Üzerine değer atabilmemiz için bunu 0 yapmamız gerekiyor başta. Toplam eşittir count 1 artı count 2. Ben şu anda bir toplama işlemi yapacağım sadece. Siz 4 işlemde yapabilirsiniz. Ben sadece şu an toplama işlemi yapacağım. Text sonra ise lbl exception message nokta text eşittir toplam nokta nokta toString. Yani bu şu anda bu toplam değeri integer, local variable, bakın integer olarak geliyor bana. Ben bunu daha doğrusu string bir tür, yani label'a yazdırmak isterken bunu string formata çevirmek için toString metodunu kullanıyorum. Catch exception x LBL eğer ki uygulamada hata olursa, mesela örneğin ben count 1'e 1 verdim, count 2'ye 4 verdim. 1 bölü 4'te hata vereceğinden dolayı burada hata verdiği zaman catch yapısı çalışır arkadaşlar. LBL exception message nokta text eşittir x nokta message dedim. Şimdi ise formuma geliyorum. Hatta arka planını değiştirebiliriz. Şu hata mesajını da properties'inden şöyle Microsoft Sans Serif'te şunu ve 14 punto büyüklüğünde yapalım. Hata mesajı. Bu şekilde yapalım. Arka plan rengini kodlardan çevirelim. This nokta this nokta diyelim. This nokta <clears throat> this nokta background dot back color. Buradan color sınıfını kullanabilirim. Color nokta bu color sınıfı neredeymiş? System Drawing altından geliyor arkadaşlar. Blue diyebilirim. Ben blue arka planı severim. Derim. Sayı 1 verdim. Sayı 5 verdim. Toplam dedim de 6 veriyor. 6 veriyor. Şimdi ise şunu deneyebiliriz aslında. Mesela 1 ile mesela ondalıklı bir sayı verdiğimizde hata verecektir bence. Çünkü integer bizler kullandık. 1.5 dedim. Bakın giriş dizisi doğru biçimde değildi. Şimdi burada biz bir hata yaptık arkadaşlar. Bunları da buraya almalıyız ki try yapısını almalıyız ki bunlar catch yapısıyla bağlantı kurabilsin. Şimdi bakalım çalıştırın. 1.5 2.6 hata mesajı. Bakın uygulamam artık ne yapıyor? Bana artık kullanırken ne yapıyor arkadaşlar? Bana daha çok yani uygulamamı sonlandırmıyor. Sadece buraya hatayı yazıyor. Bakın ben burada catch yapısını kullandığımdan dolayı buradaki hatayı bu label yazıyor. Ama daha demin ne yaptık biz? Daha demin bunları burada kullandığımızdan dolayı bu try ile catch yapısında bu hata geldiğinde bu bilgiler chat'e gönderilemedi. Çünkü bunlar buradaydı arkadaşlar. Yani olayımız bu. Yaptığımız işlemleri burada yapmalıyız ki hata olduğu zaman benim uygulamam sonlanmasın. O mesajı kullanıcıya yazdırsın. Olay bu. Diyelim arkadaşlar. Try-catch yapısını umarım iyi anlamışsınızdır arkadaşlar. Try-catch yapısını. Ondan sonra başka neler yapabiliriz? Mesela şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Bu hata mesajını label'a değil de mesela messagebox.show diyelim. X nokta message virgül system virgül message box ok message box icon nokta warning. Yani bu message box metodu ne işe yarayacak? Bana hatayı mesaj olarak verecek. Bunun gelişi sistem olacak. Yani bunu isterseniz hata diye de yazabilirsiniz. Tek bir tane buton olması istedim. Sadece tamam tuşu olsun. Ve message box icon warning bu türün yani uyarı 1.7 dediği zaman bunlar decimal değer olduğundan dolayı bunu toplayamayacak. Hataya giriş dizisi doğru biçimde değil diyecek. Hatta bu hata verildiği zaman benim text box'larım temizlensin. Bunu istiyorum. Txt count 1 nokta clear metodunu kullanabilirim. Ve txt count 2 nokta clear metodunu kullanabilirim. Ctrl F5 dedim, tekrardan çalıştırdım. 1.7 1.1 Gitti doğru biçimde hata aldığında ne yapacak? Bunları temizliyor bu şekilde. Yani try catch yapısı bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.